Tamam.
Koşturuyorlar.
20 mermim var. Bak ses yakından geliyor.
Dağın üstünde tepemizde biri var. Evet ve tek tek açılıyor. Bu bot değil.
Radar atıyorum. Radar atıyorum.
Adam burada önümde.
Attım.
Gördüm. Düştü.
Arkandayım. Dikkat et. Bir ateş ediyor.
Biri daha düştü.
Arkada arkada arkada. Haşat ettim.
Öldü.
Şimdi öldü. Bizim adamı kaldırıyorum. Destek ver.
Kim düştü? Tamam.
Ayak sesi var.
Göremiyorum. Bir şey gördüm. Bomba attım adamın üzerine.
İçeride mi?
Bayağı da vurdum içeride.
Burada kapıda arkamdan geliyor.
Sağ taraf, sağ taraf.
Aman koyayım, mermim bitti.
Arkalıyorum. Öldü.
Helal.
Adamı kaldır. Hepsi ölü.
Önce kendimi sağlığıma kavuşturmam lazım.